Merhaba dostlar. Adına şiir ve şarkılar yazılan İstanbul'da güzel bir pazar gününden sevgilerle. Üsküdar'dayız. Şu anda gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara var. İstanbul'u ne kadar sevmesek de, İstanbul'dan ne kadar sıkılsak da İstanbul'suz da gerçekten olmuyor. Muhteşem bir şehir. Deniziyle, manzarasıyla, tarihi ve doğal güzellikleriyle insana ilham kaynağı oluyor. Maden İşçisi Mustafa şiirimin yazımına devam ediyorum. Şu anda 8 kıta oldu. Büyük bir aşama kat ettik. Bu şiirde Anadolu'nun özellikle masumluğunu, fakir insanların duygularını, emekçi insanların duygularını anlatacağız. Onların duygularına tercüman olacağız. Tabii Gürkan Baybuka kardeşimin muhteşem bağlamasından harika ezgiler, harika türkü ezgileriyle mükemmel bir fon müziği olacak. Eminim izleyen herkes etkilenecek. Çünkü bu defa sizleri çok derinden etkilemek istiyorum. Hatta ağlatmak istiyorum, öyle söyleyeyim size. Güzel bir şiir olacak. Mustafa'nın doğumundan ölümüne kadar, göçük altında kalıp ölümüne kadar olan hayatını anlatacağız. Tabii daha önce de bahsettim. Amacım toplumsal şiirler yazmak, toplumsal şiir videolarıyla karşınızda olmak. Güzel bir şiir olacak. Tabii şu an devam ediyoruz. 2-3 haftalık bir zamanımız var. Amacımız size en iyisini sunmak. Bu defa hedefimiz gerçekten büyük. Mizanseliyle, konusuyla, anlatımıyla, her mısrasıyla sizlerin gerçekten gönlüne hitap edeceğiz. Güzel bir şiir olacak. Görüşmek dileğiyle. Güzel bir pazar günü diyorum sizlere.